Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde, bir türkü tutturmuşum, duyuyorsun değil mi? Sabah ayaz mı ayaz, hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde, bir türkü tutturmuşum, duyuyorsun değil mi? Çalacak bir kapım yok, huzura, mutluluğa hasretiz, hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde ama ceplerimin içi boş. Anlıyor musun? Anlıyorsun. Anlamıyorsun mu? Değil mi? Barış Manço'muzun, efsanemizin bu anlıyorsun değil mi şarkısıyla aha bu soğuk buz gibi stüdyodan size kucak dolusu sevgilerimle karşınızdayım. Yani Ali Veli kırk dokuz elli Ayşe Fatma Göbek Atma karşınızda. Gündeme çok uzun değil, şöyle şöyle küçücük küçücük bir aşağıdan yukarıdan sağdan soldan bir bakış açacağız. Bu Mustafa Elitaş var. Elita, Elitaş, Elitaş, AK Partili Elitaş. Şimdi asgari ücretle ilgili hani diyorlar ya bu asgari ücret az ya, bu asgari ücretler nasıl geçiniyor diye söylüyorlar. O da diyor ki, düşünüyor tabii, düşünüyor. Diyor ki zam yaparsak önce parayı alınca, zam alınca mutlu olacaklar, sonra mutsuz olacaklar. O yüzden biz asgari ücrete zam yapmıyoruz diyor. Bak, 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 bak. Nasıl düşünüyor ama, nasıl mantık ama hep sizi düşünüyorlar. Hep bizi düşünüyor bunlar. Emekler için de öyle. Çok para vermeyelim, çok harcarlar. Sonra çok harcarsalar enflasyon artar diyor. Düşünüyorlar. Çok ince düşünüyorlar. O kadar ince düşünüyor ki, düşünüyorlar ki bizi, sizi, bizi düşünüyormuş gibi yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Muş gibi, mış gibi, miş gibi yapıyorlar. Yani biz size para vereceğiz, zam yapacağız. Sonra siz o paraları harcayacaksınız, harcayacaksınız. Önce böyle oh paramız var diye mutlu zannedeceksiniz kendinizi. Ama para bitince mutsuz olacaksınız diyor. Süper, muhteşem ötesi, ultra, ultra, ultra bir zeka seviyesi. Gerçekten şaşmak, hatta şaşmamak, şaşmak, şaşmamak. Takdir etmek lazım. Elite, eliteş, elitaş, elitaş. Mustafa Elitaş'ı Eliteş mi? Ne, her neyse işte o bakan çok düşünceli. Gerçekten düşünceli. Keşke kendilerine zam yaparlarken de aynı şeyi düşünseler değil mi? Şimdi ayrıyeten biliyorsunuz Sayın Dünya Liderinin genel başkan olduğu ak Parti var. ak Parti'yi kendisi yönetiyor. Hem A K P Genel Başkanı, hem Cımbır Başkanı, hem de dünya lideri. Ayrıyeten Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanıdır kendisi. Dünya lideri namıyla kongresi vardı, genel kurulu vardı. Dedi ki A K P'liler, delegeler, üyeler, Sayın Dünya liderimiz dediler. Sizi bir daha genel başkan yapıyoruz dediler ve yaptılar. Helal olsun. Yakışır. Dünya lideri dediğiniz aynı zamanda partinin de genel başkanı olur. Ayrıyeten Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır kendisi. O yüzden Bir kez daha kendisi A K P'nin genel başkanı olduğu için takdir ve tebrik etmek lazım. Siz de öyle bana mal mal bakmayın. Siz de tebrik edin sayın dünya lideri. Çünkü bizleri düşünüyor. Bizleri düşünüyor. Ne diyordum? Mustafa Elitaş ne diyordu? Elitaş, Eliteş her neyse ne diyordu? Ha, biz zam yapmıyoruz size. Yaparsak o zaman enflasyon yükselir. İşte asgari ücret artarsa eh, önce mutlu olursunuz, sonra mutsuz olursunuz. Sizin mutluluğunuzu düşünüyoruz diyor. Sayın Cımbır Başkanı, Sayın Dünya Lideri de kendi tabii şeyi düşünüyor. Ne dedi o kongrede yaptığı o genel kurulda konuşmada? E, sabredin ya dedi, sabredin ya bak dedi. Biz dedi terörü bitireceğiz dedi, şunu bitireceğiz dedi. Abdullah Öcalan onu demedi. Abdullah Öcalan'ı çıkaracağız, mecliste konuşacağız, konuşacağız, konuşturacağız demedi. Onu zaten Bahçeli diyordu. Biliyorsunuz Sayın Devlet Bahçeli önce kalp kapakçığını değiştirdiler. Sonra kalça, kalçasında bir kırık oluşmuş böyle. Kalçasında bir kırık oluşmuş. O yüzden gelemedi. Ama kocaman bir çelenk göndermiş. bin yetmiş bir gül, bin dört yüz elli üç karanfil falan böyle böyle. Şu an çok düşünceli, çok ince düşünüyor Sayın Devlet Bahçeli abimiz. Biliyorsunuz ben herkese abi demem ama Devlet Bahçeli hem hasta şimdi, ona geçmiş olsun dileyelim değil mi? Koskoca M H P'nin genel başkanı. Gerçi eskiden Sayın Cımbır Başkanımıza olmadık hakaretler, olmadık şeyler söylüyordu ama geçmiş geçmişte kaldı. Ne diyordu Demirel? Dün dündür, bugün bugündür diyordu değil mi? Geçmişte kaldı cancağızım değil mi yani? Şimdi çok şeyler söylememek lazım. Çünkü insanın başına neler geliyor. Gördüğünüz o TÜSİAD'ların başına koca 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 holdinglerin C E O'sunu böyle polisler, bir sağına polisler, bir soluna polisler böyle şıkıdık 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 götürdüler. Aha diyorlar ki sana bana diyorlar ki dikkat edin ağzınızı açarken dikkat edin ağzınıza hayra, işte bir tarafınızı da bayrağı açın demek istiyorlar yani. O yani koskoca dünya liderini kim ki biz eleştiriyoruz? Biz zaten eleştirmiyoruz. Sayın Cımbır Başkanımız, Sayın Dünya Lideri namıyla anılan, ayrıyeten Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı, ayrıyeten dünyada Yahudi lobilerinden nişan alabilmiş yegane Müslümandır kendisi. Kendisini saygıyla anıyoruz ve büyüğümüzdür, abimizdir. Bak ben herkese abi demem ama dünya liderine siz de abi deyin. Öyle öyle kolay mı zannediyorsunuz? Hem AK Parti'yi yönet, hem Türkiye'yi yönet, hem Futbol Federasyonu'nu yönet, hem de onu yönet, bunu yönet. E yani kolay mı zannediyorsunuz? Mesela ne demişti Futbol Federasyonu Başkanı? Ben görevde olduğum sürece yabancı hakem gelmeyecek dedi. Gelmeyecek dedi. Gel, gel, geldi, geldi. Sonra dedi ki ya kulüpler istiyor. Hayır, kulüpler istemiyor. Aha buradan söylüyorum. Sayın Dünya Lideri namıyla anılan Recep Tayyip Erdoğan abimiz federasyon başkanına Muhtemelen dedi ya, dedi çok fazla karıştırma bak, Ali Koç yabancı hakem istiyor. Hadi bu seferlik maçı şey yönetsin ya, yabancı hakem yönetsin dedi. Yoksa benim bildiğim Trabzonlu o, o tükürdüğünü yalamaz koskoca federasyon başkanı, ama araya dünya lideri girince tabii koskoca dünya liderini kıracak hali yok ya. Muhtemelen sayın dünya lideri rica etti ondan. Dedi bak dedi, hemen sen tamam söz verdin ama şu yabancı hakem olayını halledin dedi. Hemen geldi, hemen şakadanak Galatasaray Fenerbahçe maçına işte yabancı hakem geldi, yönetti. Nasıl yönetti ama değil mi? Gördünüz, bizim hakemlerden bir farkı var mıydı? Yo, onun da düdüğü var, bunun da düdüğü var, bizimkilerin de düdüğü var. Bizimkilerin de sarı ve kırmızı kartı var, onların da sarı ve kırmızı kartı var. Ee, ortadaki durum ne? Heh, ortadaki durum işte budur. Budur durum. Başka ötesi yok. Sayın o yüzden kolay değil. Dünya lideri olmak kolay değil. Hem Futbol Federasyonu, hem Basketbol Federasyonu, hem bütün kayyum olaylarını, hem de her şeyi yönet. Ondan sonracıma git dünyanın o Trump'larla, Putin'lerle, bilmem nelerle aynı kulvarda yarış. Her baba yiğidin harcı değil. Tamam mı? Kıskanmayın. Dünya lideri abinizi kıskanmayın. Unutmayın, ben herkese abi demem. Hazır AK Parti kongresi yapıldı. İşte biliyorsunuz oraya yeni transferler getirdi. Sayın Dünya lideri kimi getirdi? Mesut Özil'i getirdi. Gerçi eskiden o ben kendimi Türk gibi hissetmiyorum, Alman gibi hissediyorum. O yüzden gideyim Alman milli takımında oynayayım falan dedi ama olsun, önemli değil. Fenerbahçe'ye gelince Fenerbahçeliler onu aldılar böyle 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 el üstünde tuttular. O da sonra gitti Umre'ye gitti. Oraya gitti, buraya gitti. Gerçi İngiltere'de oynarken arada bir pudra şekeri partilerine de katılıyordu ama olsun olsun, o kadar o kadar o kadar kusur kadın futbolunda da o <laughs> kadın kadın futbolunda da olurmuş meğerse. Sonra ne yaptı? AK Parti'ye geldi, üye oldu. Takdir etmek lazım. Şimdi ben olsam, ben olsam dur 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 bir, bir bitmedi bitmedi. Bir futbolcu daha geldi. Ünal Kahraman. Ünal abi, ben eskiden seni acayip takdir ediyordum abi, var ya öyle bıyıklarla. Benim de eskiden bıyıklarım vardı böyle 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 bıyıklarla böyle. Milli takım kaptanlığı falan yapıyordun. Trabzonspor'un böyle efsane futbolcularıydın. Üç hilalli böyle kaptanlık şeylerini böyle üç hilalli taşıyordun böyle. Diyordum ki aslanım benim be. Benim benim jenerasyondan bir de kendisi. Ama sonra bir de baktık AK Parti'ye geçtin. Demek ki Ünal abimizin bir takım beklentileri, planları var. Şimdi yakında, pek yakında Ünal abimizi Futbol Federasyonu'nun başkanı olarak görürsek, aha buradan söylüyorum, kimse şaşırmasın. Bir de bir şarkıcı daha geldi galiba AK Parti'ye. O da neydi, Sinan Akıl, yok Akçıl, Akçı, Akçıl, Akçıl. Ha, o da girmiş. Vallahi muhteşem, muhteşem.
Yani ultra ötesi muhteşem bir parti oluyor AK Parti. Çok eğlenceli. Mesut Özil orada, Mesut Özil orada, Alman Türk kırması. Ondan sonracığıma e, işte Ünal abimiz orada, Ünal Karaman abimiz milli takımımızın eski kaptanı. Gerçi Mesut Özil abimiz de Alman milli takım kaptanlığını yaptı mı ya? Yaptı mı? Neyse, yapsa da oldu, yapmasa da oldu, önemli değil. İşte bence şimdi sırada Ronaldo. Ronaldo'yu ben olsam hemen AK Parti'ye getiririm. Ne yapar eder getiririm. Yani Alman vatandaşı Mesut Özil'i AK Parti'ye alıyorsunuz da Ronaldo'nun, Cristiano Ronaldo'nun ne eksiği var? Hemen tez vakitte ilk fırsatta hemen Ronaldo'yu da AK Parti'ye kazandırdınız mıydı mıydı? E, rica edin Suudi Arabistanlar, Suudi Prensi, e, Veliaht, neydi Veliaht Bin Salman bastırır parayı AK Parti'ye transfer eder. Ama AK Parti'den önce bence bir Fenerbahçe'ye bir gelsin. Gelsin değil mi? Cristiano Ronaldo'yu bir Fenerbahçe'de görelim. Orada hazır Mourinho da varken şahane olur. Oradan Türk vatandaşı yaparsınız. Oradan AK Parti'ye gelir. Tıpkı Mesut Özil nasıl sonradan Türk vatandaşı olduysa o da olur. Olur olur. Bu ülkede olmaz olmaz demeyin. Her şey olur ama AK Parti'ye Cristiano, Cristiano Ronaldo, Rolando, Ronaldo yakışır. Şahane olur. Tabii bütün bunlar olurken, bütün bunlar yaşanırken ortaya hemen AK Partililer şikayet etmişler. İmamoğlu'nun diploması sahte. Hemen hemen CİMER'e yazmışlar. CİMER de demiş ki biz baktık. CİMER biliyorsunuz Cımbır Başkanlığı, Sayın Cımbır Başkanımızın ona bağlı olan işte araştırma, soruşturma. Kimileri diyor ki ispiyonlama yeri falan diyor ama siz aldırmayın, öyle bir şey yok. Hemen kim ne şikayet ediyorsa Cim, CİMER'e, Cımbır Başkanlığı'na şikayet ediyorsun, oradan şak diye buluyorlar. Bu kadar basit, bu kadar basit ve oradan yazı geliyor, diyor ki İmamoğlu'nun yok ya diyorlar, gerçek ya diyorlar, gerçek. He, gerçekmiş yani. Ama hemen İmamoğlu da oradan bir sağdan bir soldan hemen üniversite arkadaşlarıyla fotoğrafını paylaştı, diplomasını paylaştı ve dedi ki birilerinin gösterecek diploması yok. Aha benim diplomam burada dedi. E tabi troller de şak diye şapa oturdu. Neyse bitiriyor. Siz siz olun, çok fazla istemeyin. Yoksa çok para huzur getirmiyor. Huzur. İşte fabrikatörleri, milyarderleri görüyoruz. Hiçbirinin huzuru yok. Sizde paranız yok. Cebiniz boş. Olsun, önemli değil. Hava ayaz mı ayaz. Ellerinizi sokun cebinize. E, zaten para olursa ısınmaz onlar, ısınmaz. O yüzden şükredin. Ne diyordu Barış abimiz? Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? Duyuyor musun? Oradakiler duyuyor musunuz değil mi? Ellerini cebine sokuyorsun ama cep nanay, ay sonunu getirirken kara kara düşünüyorsun. Hadi eyvallah. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? Çalacak bir kapım yok. Mutluluğa hasretiz.
Anlıyorsun değil mi?